Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuru dolma yapıyorum. Tenceremin içinde suyumu kaynattım ve bir çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Ve kuru biber, patlıcan ve kabağımı kaynayan suyumun içine ilave ettim. Yaklaşık 5 dakika yumuşayana kadar kaynatıyorum. Tabii ki biberler ve kabaklar hemen haşlandığı için, hemen yumuşadığı için kabakları ve biberleri önceden suyun içinden alıyorum ve patlıcanlar biraz geç haşlandı, geç yumuşadığı için hemen almadım. Kabaklarım ve biberlerim yumuşadı. Suyumun içinden alıyorum ve 1-2 dakikada patlıcanlarımı kaynatıyorum. Biberler ve kabaklar çabuk yumuşadığı için 5 dakika sürmeden 3-4 dakika içinde kaynayan suyun içinden hemen aldım. Ama patlıcanlar 4-5 dakikada anca yumuşadığı için patlıcanları biraz daha 1-2 dakika daha fazla haşladım. Benim paketimin içinde 20 adet kuru dolma vardı. 20 adet kuru dolmaya biraz fazla iç yaptım. Yaprak sarması da yapacağım için. Ve iç harcımı yapmaya geçiyorum. Burada 1,5 su bardağı bulgur, 1,5 su bardağı pirinç, 1 kase kuru soğan, 1 kase domates sosu konserve, 1 kase maydanoz, 1 yemek kaşığı biber, domates salçası karışık, 1 çay bardağı ayçiçek yağı, tuz, karabiber, kırmızı toz biber. Bütün malzemelerim bu kadar. Bulgurumu ve pirincimi büyük bir kabın içine alıp üzerine bütün iç malzemelerimi ilave ediyorum ve iyice iç harcımı harmanlıyorum. Ben daha önceden kuru soğanlarımı doğrayıp dondurucuma atıyorum ve bu şekilde aniden bol soğanlı yemek yapacağım zaman çok pratik bir şekilde hemen çıkarıp kullanabiliyorum. Bu defa ben iç harcımı çiğden hazırladım. Çiğden hazırlayınca çok pratik oluyor ama kavurarak yaptığımız zaman da daha lezzetli oluyor.
İç harcımı hazırladım ve bu şekilde kuru dolmalarımın yarısına gelecek şekilde dolduruyorum. Fazla sıkıştırmıyorum çünkü dolmalarım pişerken patlayabilir ve iç harcım dışına çıkmasını istemiyorum. Bu şekilde ağzını yapıştırıp tencereme yerleştiriyorum. Ben iç harcımı biraz fazla yaptım. Yaprak sarması da yapacağım için. Bu şekilde bütün kuru dolmalarımı doldurduktan sonra tencereme diziyorum. Kuru dolmalarımı doldurduktan sonra biraz da yaprak sarıyorum. Uzun zamandır yaprak sararken video çekmiyordum. Bu defa size yaprak sarması sararken de nasıl sardığımı göstermek istiyorum. Ben elimde sarıyorum bu şekilde. Elime yaprağı seriyorum ve bu şekilde çok pratik bir şekilde sarabiliyorum. Kuru dolmalarımı da bu şekilde dizdim. Üst üste gelecek şekilde ağızları açılmasın diye. Ve üzerine de yaprak sarması saracağım biraz. Kuru dolmalardan maalesef kızım yiyemediği için biraz da yaprak sarması sarayım dedim. Bu şekilde çok kolay bir şekilde sarabiliyorum. Sizler de izleyip el hareketlerimden yaprak sarması sarmayı öğrenebilirsiniz.
Konserve yaprak nasıl yapılır? Konserve kavanozuna. Onu daha önceden annem yaparken çekmiştim. Videosunu açıklamalar kısmına linkini eklerim. Oradan bakabilirsiniz. Ben salamura yaprak yerine konserve yaprağı tercih ediyorum. Aniden yaprak sarması yapmak istediğim zaman hemen kavanozu açıp yaprak sarması yapabiliyorum. Tuzunu arıtmakla uğraşmak zor oluyor salamura yaprakta. Bütün yapraklarımı sardıktan sonra tenceremi ocağıma aldım ve sarmalarımın üzerine geçecek kadar su ilave ettim ve üzerine bir tabak kapattım sarmalarım dağılmaması için. Kaynayana kadar yüksek ateşte kaynadıktan sonra ocağımın altını kıstım ve kısık ateşte yaklaşık 45-50 dakika pişmeye bıraktım. Beni buraya kadar izlediyseniz videoma yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beni Instagram adresimden de takip ederseniz çok sevinirim. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.